Ömrümüzün günleri içinde bazı günler diğer günlerden daha önemlidir. Bayram günleri gibi, cuma günleri gibi. Bazı geceler de diğer gecelerden daha önemlidir. Kadir Gecesi gibi. Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim ile sabit ama diyelim bir Miraç kandili veya bir Regaib kandili, bunlar doğrudan Kur'an ile sabit değil. Ancak Peygamberimizin miracının bir hatırası olarak o geceyi ihya etmek, değerlendirmek bu noktada ulema teşvik etmiş ve örfümüzde bu yer almakta. Ve bu gibi kandilleri değerlendirmenin hiçbir zararı da yok. Ve Miraç her ne kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsi kemalatının bir nevi zirvesi ise, çünkü o Miraç olayında önce İsra gerçekleşti. Yani Kabe'den Mescid-i Aksa'ya bir seyahat ve oradan da uruc ile yukarı alemlere bir başka seyahat gerçekleşti. Buna da Miraç diyoruz. Bu içimizden birinin urucu, içimizden birinin yükselişi ve Kur'an-ı Kerim'de meleklerin, ruhun urucundan söz ediliyor. Ve Allahü Teala işte yere ineni bilir ve yerden çıkanı da bilir. Yerden uruc edeni de bilir. Bu mealde ayeti kerimeler var. Demek ki bu tarzda uruçlar var, bu tarzda yükselişler var. Miraç olayı Peygamber Efendimizin urucunun, yükselmesinin zirvesi. Nasıl ki Allah'ın veli kulları dediğimiz kimseler, bunlar da bir nevi ruhani uruca mazhar olabiliyorlar. Kitaplarımız bunlarla alakalı bilgilerle dolu. Hazreti Peygamber ise en büyük insan, en büyük peygamber olarak daha büyük bir mazhariyete nail olmuş ve kendisine göklerin kapısı açılmış. Yukarı alemler nelerdir, oralarda neler var, oradakileri görmüş ve onlarla görüşmüş. Onlar da peygamberimizi görmüşler. Hatta beka alemi peygamberimize gösterilmiş. Sidretül Müntaha denilen artık kainatın bir nevi bittiği nokta gibi ta oralara götürülmüş. Kab-ı Kavseyn tabir edilen imkan vücub ortası diye ifade ediliyor. Huzuru ilahiye kabul edilmiş. Öte yandan cennet ve cehennemden tablolar, ileride buralar nasıl olacak, hangi ameller cennette neyi netice verecek, hangi kötü ameller cehennemde ne gibi ızdıraba, azaba sebebiyet verecek, bütün bunlar peygamberimize gösterilmiş. Dolayısıyla peygamberimizin bu şahsi miracı insanlık adına dev bir adım oluyor. Nasıl ki 1969 yılında 3 tane astronot aya ayak bastılar. 3 kişi gitmiş oldu ama neticede insanlık oraya çıktı ve bizler insan nevi olarak aya ayak bastık diyebildik.
Benzeri bir iftiharı Hazreti Peygamber'in miracıyla yapmamız gerekir. İçimizden biri, min enfusikum diye ayette anlatılan, içinizden biri diye anlatılan bizden birisi sema tabakalarına yükseldi. Hatta Cebrail'in aleyhisselam varamadığı yerlere bile vardı ve ta beka yurdunu da gördü, cenneti de gördü ama orada kalmayıp tekrar aramıza döndü ve seyahat hatıralarını bizimle paylaştı. Miraç'ta şunlar oldu, Miraç'ta bunlar oldu diye bunları bize anlattı. İşte bütün bunlar dünyamıza, bizim fikir dünyamıza, tefekkür dünyamıza çok büyük ufuklar açmakta. Bize yaraşan peygamberin miracının gölgesinde en azından kalbi, ruhi, fikri miraçları gerçekleştirebilmektir.